Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir video çekiyorum. Sizlerle birlikte İzmir'den İstanbul'a araba almaya gidiyoruz ve bu anları tam kare kare derleyip sizlere göstereceğim. Vlog tadında bir video olacaktır. Çok tertemiz bir araba almaya gidiyoruz. Şimdi videomuza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi İzmir otogarına geldik. Şu anda gördüğünüz gibi otobüsümüz geldi ve birazdan otobüsümüze bineceğiz. Evet, ilk otobüs molamızı verdik. Gayet güzeldi. İstanbul'a çok az kaldı. Bayağı yaklaştık.
Buradan çekmek lazım.
Rahat bir şekilde İstanbul'a ulaştık. Gayet güzel bir yolculuk oldu. Şimdi arabanın işlemlerini yapmak için notere doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi noterimize geldik. Birazdan işlemlere başlayıp arabayı teslim alacağız. Evet, noter işlemlerimiz bitti. Şu anda arabayı teslim almak için yola çıktık. Ve gördüğünüz gibi arabamız bizleri bekliyor.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few deaths.
Gördüğünüz gibi arabayı güzel bir şekilde teslim aldık. Tertemiz bir araba gerçekten. Şimdi İstanbul turuna çıkıyoruz. Araba hakkındaki ilk görüşlerim gerçekten çok başarılı. İçi olsun dışı olsun çok kaliteli bir araba. Gördüğünüz gibi şu anda Avrasya Tüneli'ne giriyoruz ve denizin altından ilerleyeceğiz. Gerçekten çok güzel bir yola benziyor.
Sağlam böyle dolduruyorum.
İlk benzin molamızı araba ile verdik. İzmir'e doğru yola çıkıyoruz. Şimdi araba ile vapura bindik. Güzel bir şekilde vapur seyahatimizi gerçekleştireceğiz. İzmir'e doğru giderken bir mola verelim dedik ve şu anda mola veriyoruz. Dinlenip yeniden yola devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi araba dışarıdan çok güzel görünüyor. Müthiş bir araba cidden.
Aynen.
Yola çıktık. Arabamız yüz otuz altı beygir dört çarpı dörttür. Ortalama yüz on kilometre hız ile giderken yedi buçuk litre tüketimi var. Evet arkadaşlar, şu anda İzmir'e ulaştık. Evet arkadaşlar, vlogumuzu izlediniz. Sizlerle birlikte tüm anı kare kare derleyip gösterdim. Ee, İzmir'den İstanbul'a araba almaya gittik ve bu an gerçekten çok güzel bir şekilde gerçekleşti. Ben de sizler için bir video çekmek istedim. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Vlogumu sevdiniz mi, beğendiniz mi? Bunları yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ve videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.